Merhaba arkadaşlar. Almanya'daki kariyerimizle devam ediyoruz bugün. Hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Videomuz bugün uzun olacak biraz. Umarım sıkılmadan izlersiniz. Sıradaki maçımız Nürnberg'de, deplasmanda. Hedefimiz her zaman olduğu gibi yine kazanmak. Bazı arkadaşlar rakip analizi yapıp yapmadığımı sormuştu geçenki videomuzda. Ona açıklık getirmek istiyorum. Arkadaşlar, yıl olarak 2022'ye geldik. Kadromuz çok çok güçlü. Artık bu seviyeden sonra rakip analizi yapmaya gerek duymuyorum. Tabii ki siz bu şekilde yapmayın. Ben kadro kalitesinden dolayı bu şekilde yapıyorum. Daha önceki yıllarda detaylı bir şekilde rakip analizi yapıyordum. Kendimden güçlü takımlarla oynadığım zaman yine yapıyorum. 2002'de olmamız fark etmiyor. Fakat Nürnberg'i analiz etmeyi gerek duymuyorum. Kadromuzu kuralım. Stoperlerimizin kondisyonu düşmüş. Onları değiştirelim. Sağ bekimiz her zaman kondisyonu yüksek olan oyuncuları tercih ediyorum. Tabii burada bütün oyuncularımızın yakın kalitede olması önemli. Az önce bahsettiğim gibi 2022 yılındayız. Kadromdaki bütün oyuncular hemen hemen birbirine yakın kalitede oyuncular. O yüzden kondisyonu ve sonra da morali daha yüksek oyuncuları tercih ediyorum. Evet. Maça hazırız. Girelim. Rakibimiz 4-5-1 ile karşımıza çıkacak. Katı bir anlayışla oynayacaklardır. Bize daha az pozisyon vermeye çalışacaklar. Bizim görevimiz, amacımız hemen her maçta olduğu gibi rakibi açabilmek. Bu konuda en çok Volland'a güveniyorum.
Sağ kanattan atak geliştiriyoruz. Gördüğünüz gibi rakip kapalı. Oyuncularım bu kapalılığı açmaya çalışıyor. Hızlı bir şekilde kanat değiştirdik. Top sağ kanatta. Volland güzel bir pas verdi. İşte bu yaratıcılığından dolayı tercih ediyorum onu. Fakat Benzia bitiremedi. Rakipten derinlemesine bir pas. Ve golü buluyor rakip. Bu bizim için tabii ki kötü oldu. Fakat çevirebileceğimiz bir maç. Savunma arkasına iyi sarktılar. Oyuncu da güzel bir vuruş yaptı. Kaleci güzel çıkardı. Bir orta daha. Savunma uzaklaştırıyor. Tabii ilk golü erken bulabilmek önemli olacak. İlk yarı bitmeden özellikle golü bulabilirsek daha rahat bir maç bizi bekleyecektir. Uzun bir top orta sahada. Volland güzel bir pas ve Benzia bitiriyor. Az önce bahsettiğim gibi ilk yarı bitmeden bu golü bulmamız önemliydi. Volland yine güvenimi boşa çıkarmadı. Güzel bir pas attı. Benzia yeteneğine uygun bir şekilde golü yaptı.
İstatistiklere bakıyoruz. Yeterince gol şansımız var. Top bizde. Paslarımız başarılı. A toplarında sorun yaşıyoruz. Ortalarımız isabetli değil. Savunmada da iyi değiliz. Oyuncularımızı uyararak göndereceğiz sahaya. Rakip talimatlarını yeniliyoruz. Bu ligde yediğimiz 3. goldü. Bayern Münih hala gol yememiş. 8. maçı. Çok güzel bir şut çıktı. Savunmanın bir anlık dalgınlığında neredeyse golü yiyorduk. <clears throat> Uzun topta böyle açık vermek iyi olmadı. Artık 60-65'ten sonra gol gelmezse risk almaya başlayacağız. Tabii bu riskleri değerlendirmeye çalışacaklardır. Derken golü yedik. Sol bekimiz arkasında çok top kaçırıyor. Kaçırıyor bu maçta. Tabii bunu değerlendireceğiz. Dönen topta kalecimiz uzandı. Fakat kurtarmayı başaramadı. Şimdi artık risk alma zamanı. Bu maçta en az 2 gol atıp yemeden atmamız gerekiyor. 2 gol atıp kazanmaya çalışacağız. Oyuncu değişikliklerimizi yapıyoruz. Şöyle oyuna girmeli. Bunu özellikle tercih ediyoruz. Sol bekimizde yediğimiz gollerden sonra değiştirmeyi planlıyoruz. Kramaric ne uygun yeri olmasa da oynamasını tercih ediyorum. Özellikle sağ ayaklı olduğu için araya atılacak toplarda başarılı olacaktır, kesecektir o topları. Bu tip stratejiler geliştirebilirsiniz. Her maç tabii ki tutacak diye bir şey yok. Bir risk aldık. Umarım faydasını görürüz. Tabii bu arada direktiflerimizi geliştiriyoruz.
Daha geniş alanda oynayalım. Süre gittikçe azalıyor. Ligdeki ilk mağlubiyetimizi almak istemiyoruz. Bir korner daha kullanıyoruz. Rakip savunma uzaklaştırıyor. Taç. Bu dakikalarda rakibi açamıyoruz. O yüzden geniş alanda oynayalım dedim. Fakat yine açamadık. Artık tamamen risk alıyoruz. Son 5-6 dakikada bir gol bulmaya çalışacağız. Bir korner daha kullanıyoruz. Derken Engelman stoperimiz bize beraberliği getiriyor. Tabii ki bu skordan memnun değiliz. Fakat kaybetmemek önemli. Engelman güzel bir gol attı. Son 2-3 dakikada bir gol daha bulmaya çalışacağız. Tabii mümkün olursa bizim için çok iyi olacak. Hakem 2 dakika uzatma verdi. Artık son şanslar. Maç bu şekilde bitecek gibi görünüyor. Uzun bir top. Rakip savunma müdahale ediyor. Ve maç bitiyor. Nürnberg deplasmanında 2 puan bırakıyoruz. Yine de kazanmamız gereken bir maçtı. Tabi uzun lig maratonunda bu tip kayıplar normal. Çok fazla takılmıyoruz. Özellikle sol bekimiz bu maçta puan kaybetmemizde önemli bir sebepti. Yediğimiz 2 golde de hatası vardı. Bunu unutmadan dikkate alarak sonraki maçlara çıkacağız. Bütün maçlarda artık 2022'ye geldikten sonra genellikle toplantılara katılmıyorum. Sadece önemli maçlar öncesinde katılıyorum. Kötü bir haber aldık. Onur Kıvrak sakatlık yaşamış. Kaleci değiştirmemiz gerekiyor.
Tabii kalecilerden çok yetenekli oyuncularımız yok maalesef. Gördüğünüz gibi. Böyle bir kaleci var. En değerli kalecimiz Türkiye olarak. Onu çağırıyoruz biz de mecburen. Tabii gönül isterdi ki daha kaliteli regenler çıksın. Ama yapacak bir şey yok. Elimizden geldiği kadar oynayacağız. Estonya maçında kazanmaya çalışacağız. Bizim için önemli bir maç. Yaklaşık bir yıldır milli takımın başındayım. Geldiğimde takım çok kötüydü. 60. sıralara kadar düşmüştü dünyada. Özellikle Dünya Kupası'ndaki başarıyla yeniden sıralamamızı yükselttik. Bu arada antrenmanlarımızı sık sık kontrol ediyoruz. Aksamasını istemiyorum kesinlikle. Yüzdesel olarak da buradaki yüzdelerin şimdi gelecek. Şu ekrandaki yüzdelerin eşit olmasına gayret gösteriyorum. Dengeli bir şekilde ilerlemek için. Tabii şuradaki yükseklikler sezon başında çalıştığımız için verdiğimiz kondisyon yüklemesinde kaynaklanıyor. Sezon ilerledikçe bu rakamlar 13 seviyelerine, 12-13 seviyelerinde sabitlenecek. Videomuz şu anda 15 dakika oldu yaklaşık olarak. Umarım sıkılmadan izlersiniz. Bol bol konuşmaya çalışıyorum. İzlerken sıkılmayın diye. Videolarla ilgili önerileriniz olursa bana bildirebilirsiniz. Dikkate alırım. Tabii acemilik. Sonuçta yeni yeni videolar çekiyoruz artık. 3. 5. videomuz oldu. Bazı hatalarımız olabilir. Hoş göreceğinizi umuyorum. Bu arada kariyerde ilgili bilgi vermek istiyorum. Bu benim 10. sezonum Werder Bremen'de. Steam'deki başarımlardan bir tanesini açtıktan sonra hedefim Manchester United'ın başına geçmek. Tabi bu hemen ben istifa edince olur mu olmaz mı bilemiyorum.
Oyuncularımızı uyaralım. Konsantrasyon kaybı yaşamasınlar. Emrecan güzel durdurdu. Güzel sözler söyledi. Toplantımızı sonlandırıyoruz. Bu toplantılarda özellikle arkadaşlar uyarıyorum sizi. Takımın moralini bozmamaya gayret edin. Bir yeni serilerde taktik, antrenman bunlar tabii ki çok önemli. Fakat oyuncuların morali de çok önemli. Takımda morali bozuk oyuncular her zaman sorun yaşatır. Bozmamaya gayret edin. Özellikle maçlarda devre arası konuşmaları, maç önü konuşmaları, maç sonu konuşmaları, takım toplantısındaki konuşmalar. Bunlara dikkat edin. Okuyarak işaretleyin. Okumadan veya yardımcı antrenörünüze güvenerek işaretlemeler yapmayın. Bazen örnek veriyorum, asistanınız motivasyon konusunda düşükse özelliği, onun verdiği talimat sorun yaşatabiliyor. Bunlara dikkat edin. Gözlemci raporu geldi. Ben burada takım çalışmasına önem veriyorum arkadaşlar. Sonuçta her zaman bir arada oynayan oyuncular değil. Bunların arasındaki bağlılığı, uyumu artırmak için maç antrenmanlarını takım çalışması şeklinde yaptırıyorum. Siz bunlardan istediğinizi seçebilirsiniz tabii ki. Ben bunu tercih ediyorum. Gözlemcimizden bizim oyuncularımızdan bir tanesi geldi. Bu gelecekteki legenlerimizden bir tanesi. Ben takımın başına geçtikten sonra oyuncu havuzumuza kattık. 1-2 sezon içerisinde milli takımı almayı düşünüyorum. Takip ediyoruz tabii ki bu oyuncuları. Özellikle gözlemci gönderiyorum. Bana raporlar gelmesi için. Şunu da belirteyim. Milli maçta, milli takım başında Werder Bremen'deki asistan menajerim aynı zamanda milli takımda da asistan menajerliğimi yapıyor. Maç öncesi basın toplantısında dikkatli olmaya sevk etmeliyiz takımı. Dikkatli olmayı söylemeliyiz oyuncularımıza.
Özellikle kendinizden güçsüz takımlara karşı toplantı yaparken hırslı olun. Hırslı şekilde söyleyin. Büyük takımlarla oynarken, kendinizle büyük takımla oynarken sakin veya iddialı açıklamalar yapmanızı öneriyorum. Burada Mustafa Etik'e bir mesaj gönderiyoruz. Beni etkilerse kadroda kendisine yer bulabilir şeklinde. Semih Kaya'yı çağırmamız eleştiri sebebi. Tabi bunlar milli takımlarda oluyor. Genç oyuncularını almamamız soruluyor. 28 yaş ortalamamız varmış. Burada yapacak bir şey yok çünkü regenlerimiz, bahsetmiştim daha önce, yeterli kalitede değiller. Mecburen yaşlı oyuncuları tercih ediyorum. Bu konuda bir açıklama yapmıyoruz. Basın toplantımız sona erdi. Artık maça gidiyoruz. Türkiye olarak hiçbir turnuvayı kaçıramayız. O yüzden bu maçı kazanmamız gerekiyor. Kesinlikle kazanmamız gerekiyor. Tabii bu tip kısa sezonlarda, kısa turnuvalarda, 6-7 maçtan oluşan turnuvalarda kaybetmemek de önemlidir. Eğer sizden güçlü takımlar varsa dikkatli, tedbirli oynamayı unutmayın. Alacağınız bir puan bile, hatta ikili averaj bile, atacağınız bir gol, yiyeceğiniz eksik bir tane gol turnuvaya gitmenizi sağlar. Kariyerimi takip edenler hatırlayacaklardır. Dünya Kupası'na giderken İspanya ile aynı gruptaydık. Son maçta İspanya'nın puan kaybetmesi sayesinde gruptan lider olarak çıkmıştık. Playoff oynamadan Dünya Kupası'na gitmiştik. Bu bizim için çok önemliydi. O dönemde yanlış hatırlamıyorsam İspanya'dan bir beraberlik almıştık. Bizim için önemliydi.
Oyunumuz kaydediliyor. Tabii 2002 yılına geldiğimiz için oyunumuz yavaşladı bir nebze. Videomuz bu arada 22. dakikasında.